Her seçim sonrası aziz milletimize gerici, yobaz, cahil, bidon kafalı gibi hakaret edenlere, milletimizin aklıyla, demokratik tercihleriyle dalga geçenlere
KARŞIYIZ!
Yüz yıldır bu topraklarda tahakküm kuran, her hayırlı işte bıdı bıdı konuşup ortalığı karıştıran fitne fesatçılara, çürük vesayetçilere
KARŞIYIZ!
Birliğimize ve beraberliğimize saldırmayı şeref sayan teröristlere, bununla iftihar eden yardakçılarına
KARŞIYIZ!
Gücümüzü, imanımızı, inancımızı kırmaya çalışan, türlü planlarla her türlü imkanı kullanan Batı'nın ülkemizin iç işlerine karışmasına, söz sahibiymiş gibi davranmasına, ukala dayatmalarına
KARŞIYIZ!
Bizim gönlümüze bakmadan, çayımızı içmeden, soframızı paylaşmadan, muhabbetimize ortak olmadan, bizi canavarmış gibi gösteren tüm art niyetli cahillere
KARŞIYIZ!
İnancımıza, özgürlüğümüze, dinimize şekil vermeye çalışan, bulduğu her fırsatta elinden geleni ardına koymayan sisteme, düşünceye, harekete
KARŞIYIZ!
Darbe anayasasına, darbecilere tapanlara, darbeyi milletimize reva gören cuntacılara, darbeyle beslenen tüm şer odaklarına
KARŞIYIZ!
KARŞIYIZ dostlar, karşıyız. Bizler bu ülkeye değer katmak isteyen, samimiyetini şanlı tarihinden alan, bütün derdi ülkemizi dünya sahnesinin her alanında ulaşılamaz noktalara taşımak olan güçlü, azimli, kararlı gençleriz. Bize güvenmeyen, siz şöyle bir kenarda durun deyip söyleyeceklerimize kulak tıkayan, bizi ötekileştiren sisteme
KARŞIYIZ!
Şimdi birlik olma zamanı. Şimdi harekete geçme zamanı. Yeni Cumhurbaşkanlığı sistemi bizi anlıyor, bize güveniyor ve bize sorumluluk veriyor.
Yeni yönetim sistemine katılıyoruz. Biz de varız, buradayız. Evet diyoruz.